Merhaba sevgili Turkish Secrets kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir'in yeni aşkı ortaya çıktı, öpüşürken görüntülendiler. Peki ya Afra? Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Mert Ramazan Demir, son zamanlarda magazin basınının en çok konuşulan isimlerinden biri haline geldi. Daha önce özel hayatıyla sık sık gündeme gelen genç oyuncunun yeni bir aşka başladığı iddia ediliyor. Mert Ramazan Demir, dün gece İstanbul'un popüler bir mekanında gizemli bir kadınla samimi bir an yaşarken görüldü. Aynı gecenin ilerleyen saatlerinde mekanın dışında bekleyen gazetecilerin yakaladığı görüntülerde Demir, yanındaki kadınla öpüşürken görüldü. Ancak karanlıkta gerçekleşen bu anlar, net bir kimlik tespiti yapılmasına olanak vermedi. Ortaya çıkan görüntüler magazin basınında sansasyon yarattı ve Mert Ramazan Demir'in yeni sevgilisi kim sorusuna yol açtı. Bu soru sosyal medyada gündem oldu. Birçok takipçisi bu gizemli ismin kimliğini öğrenmek için yorum yaparken, bazıları Afra Saraçoğlu'nun Mert'in hayatında hala var olduğunu ileri sürdü. Özellikle Afra Saraçoğlu ile yakın zamanda ayrılan ikilinin hızla yeni bir ilişkiye başlaması, çiftin hayranlarını şaşkına çevirdi. Mert'in bu öpüşme fotoğraflarıyla aşk hayatında yeni bir adım atıp atmadığını merak ediyorlar. Eğlence dolu bir gece geçiren Demir, mekandan ayrılırken muhabirlerin sorularını görmezden gelerek hızla arabasına yöneldi. Yanındaki kadının yüzünü gizlemeye çalışması merakı daha da artırdı. Kimileri bu kadının Mert'in yakın çevresinden biri olduğunu iddia ederken, kimileri de yeni tanıştığı biri olduğunu iddia ediyor. Ancak magazin basını önümüzdeki günlerde bu gizemli ismin kimliğini ortaya çıkarmak için yoğun çaba gösterecek. O arada Mert Ramazan Demir'in sosyal medya hesabından herhangi bir açıklama yapmaması da kafa karışıklığına neden oluyor. Bazı hayranlar, gerçekten yeni bir aşk olsaydı bunu saklamazdı, yorumunu yaparken, diğerleri ise ünlü oyuncunun ilişkisinin henüz erken aşamalarında olduğu için paylaşım yapmaktan çekindiğini ileri sürdü. Afra Saraçoğlu ile yaşadığı geçmiş deneyimlerin ardından bu haber hem hayranlarını hem de medyayı heyecanlandırdı. Mert'in yeni aşkının kim olduğu ve bu ilişkinin Geçici bir yakınlık mı yoksa gerçek bir aşk mı olduğu şimdilik büyük bir gizem olarak kalıyor. Ancak bu görüntüler, oyuncunun aşk hayatında yeni bir dönemin habercisi gibi görünüyor. Önümüzdeki günlerde daha fazla ayrıntının ortaya çıkması ve bu gizemli kadının kimliğinin ortaya çıkması bekleniyor. İstanbul'da gece yarısı gerçekleşen bu şaşırtıcı olay, magazin basınında sezonun en çok konuşulan olaylarından biri olmaya aday. Mert Ramazan Demir'den gelecek açıklama merakla bekleniyor. Akşam saatlerinde ortaya çıkan görüntüler sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Özellikle hayranlar, Mert Ramazan Demir'in yeni sevgilisi kim sorusuna yanıt arıyordu. Bazı